Evet çocuklar. Günaydın.
Günaydın.
Aa, kimse uyanmamış ki, daha çok küçük bir ses geldi. Bir daha. Günaydın.
Günaydın.
Woo, çok iyi. Çok iyi. Aferin. Şöyle bir kendinize alkış yapın sabah sabah. Sabah sabah bir alkış yapın. Harikasınız. Harikasınız. Şimdi şöyle şöyle bir ellerimizi yukarı kaldıralım mı? Bir sabah sporumuza başlayalım mı ufaktan? Hadi bakalım bir sabah sporu. Eller böyle bir yukarıda oynatalım parmaklarımızı. Oynattık, oynattık, oynattık. Seri geçelim. Evet, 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 evet. Harika. Kollarımızı bırakıyoruz.
Ben yukarıya çıkacağım.
Şimdi mi? Onları bırakacağız. Buraya bırakalım, ver bana. Hadi oraya bırak kendini. Biz yerde. Şimdi tekrardan yukarı kaldırıyoruz. Daha yukarı, daha yukarı. Bütün vücudumuz esnesin. Evet, şimdi yere doğru.